Ahmet Hamdi Tanpınar, Huzur. Edebiyatımızın en önemli romanlarından biridir. Mümtaz ile Nuran'ın aşkı etrafında Doğu-Batı, eski yeni, geçmiş bugün çatışmaları ve bu çatışmaların yarattığı bunalımlar şiirsel bir dille ve modern tekniklerle anlatılır. Ayrıca arka planda en güzel İstanbul anlatımı, musiki, tarih, mimari, resim, doğa kavramları da geniş yer tutar. Ana konu Nuran ile ona aşık Suat ve Mümtaz arasındadır. Roman daha çok Mümtaz'ın iç dünyası üzerine kurulmuştur. Nuran'la kavuşup kavuşamayacağı, büyük bir dünya savaşının çıkmak üzere olmasının tedirginliği, Cumhuriyet sonrası gelen yeni kültürü ret ya da kabul etme psikolojisi Mümtaz'ı derinden etkilemektedir. Nuran kocasından ayrılmış, bir çocuklu dul bir kadındır. Suat, Nuran'ın Mümtaz'ı sevdiği kanısıyla intihar eder. Bu olay Mümtaz'ı çok sarsar. Nuran da Mümtaz'ı sevmesine rağmen toplumsal baskı ve dedikodular nedeniyle tekrar kocasıyla barışır. Bu da Mümtaz'da büyük bir bunalım yaratır.